Merhaba, iyi günler diliyorum herkese. Trakya tarafından İstanbul yönüne, oradan da Anadolu'ya, memleketimize gelmek için otoyola girdim. Hızımı 110'a sabitledim. Sakin sakin, sabit hızda 110 ile geliyorum. Önümde bir araba, tahminim 100 ile falan gidiyor. Gittikçe mesafemiz azalıyor. Bir ona doğru yaklaşıyorum. Arkayı kontrol ettim. Arkadan gelen giden olmayınca sol şeride geçtim. Yavaş yavaş mesafe kapanaraktan geçmeye, aynı hizaya geldim. Geçeceğim. Başladı hızlanmaya. Gaza bastı. Ve burnu benim arabanın burnunun önüne geçti. Gittikçe farkı tekrardan açmaya başladı. Zaten sabit hızla gidiyorum. 110'la gidiyorum. Geri şeridime döndüm. Sol şeridi boşalttım. Sabit. Hiç ne gaza dokundum ne frene dokundum. 110 ile devam ediyorum. Bu arkadaş ileride tekrardan hızını düşürdü. Yine mesafe kapanmaya başladı. Yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Arkayı kontrol ettim. Gelen gidenler vardı. Onlara müsaade ettim geçmelerine. Zaten mesafe biraz daha vardı. Sonra sol şeride tekrardan çıktım. Sol şeride çıktıktan sonra tekrardan geçmeye yaklaştım. Bu arkadaş yine hızlandı. Yine geçirmedi. Ben yine sabit hız 110 devam ediyorum. Bu arkadaş ileride yine yavaşladı. Tekrar fark kapanmaya başladı. Baktım bunu oyuna çeviriyor veya inatlaşıyor. Geçmeme müsaade etmiyor. Veya benim onu geçemediğimi düşünüyor. Bu sefer dedim bu arkadaşla epey uğraştık. Epey oyun oynadı bizle. Ya çok yavaşlamam lazım. Farkı açsın gitsin bir daha görmeyeyim. Veya bir anda yüksek hızda geçip gideyim bir daha görmeyeyim. Tabii yüksek hıza çıktım. Sabit hızı iptal ettim. Arkadaş yetişemedi tabii. Plakamı bile okuyamamıştır tahminim. Geçtim gittim, bir daha da görmedim. Otoyollarda bu tip insanlarla çok sık karşılaşıyoruz. Nasıl bir psikoloji var? Neden böyle yapıyorlar? Sebebini bilmiyorum ama gereksiz atraksiyon oluşturuyorlar. Gereksiz trafik kazası riski oluşturuyorlar. İnsanın dikkatini dağıtıyorlar. Yani hem kendilerine zarar, kendilerini tehlikeye atıyorlar. Hem başka insanları tehlikeye atıyorlar. Yani geçemediğimiz mi zannediyor, geçmeye çalışıp da kendisinden yetişemediğimizi mi zannediyor veya Geçmeler kimse, yani birileri kendisini geçtiği zaman kendisine ezilmiş mi hissediyor? Nasıl, neler hissediyor? Nasıl bir şeyler hissediyor? Ne amaçla bunu yapıyor bilmiyorum. Ama otoyolda yaklaşık 4000 kilometre son 15 gün içerisinde yol yaptım. Bu şekilde otoyolda epey bir insanla karşılaştım. Üzüldüm. Gereksiz bir oyun diyeyim. Ya umarım herkes aklını başına alır. Trafik oyuncak değildir. Trafik ile oyun oynanmaz. İnsanların canı tehlikeye atılıyor çünkü. Hayati tehlikeye giriyor. Umarım bu videomu izleyenler arasında bu şekilde davrananlar yoktur ama varsa da bundan sonra vazgeçer. Teşekkür ederim. İyi günler.